Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'nin Bozdoğan hamlesi Yunanistan'da korkuya neden oldu. Komşu Yunanistan'da gündem bir kez daha Türkiye. Türkiye'nin dün başarılı bir şekilde test ettiği Bozdoğan füzesi komşunun bir numaralı gündemi oldu. Ege'deki tansiyon Atina'dan gelen açıklamalarla yükselmeye devam ederken Yunanistan'dan beklenen adım geldi. Mora ve Girit'in güneybatısındaki ExxonMobil'in doğalgaz araştırmasına dün resmen start veren Yunanistan, Türkiye'nin Bozdoğan testiyle alarma geçti. Prototema söz konusu testi Mora ve Girit'teki sismik araştırmalara cevap olarak nitelendirdi. Daha önce Türkiye'ye yönelik provokatif haberlere imza atan gazete haberde şu ifadelere yer verdi. Türkiye Savunma Bakanlığı Yunanistan tarafından resmen başlatılan sismograf araştırmalara yeni bir kışkırtıcı videoyla yanıt verdi. Haberde Bozdoğan'ın teknik özelliklerine de yer verildi. Söz konusu füzenin F on altıların yanı sıra Hürjet ve T F X'e de entegre edilebileceğinin altı çizildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.